olmaz bu saatten sonra o da altıncı, yedinci olur en fazla oldu oldu beşinci olur yani ama dur konuşuyorduk ya ama sigara içmeye bozuldun onu söylemeye geldin anladım gözlerinden evet evet gelirken anlaşıldı ee, bu faşizm yaptığın şu anda bana evet ee, faşist olduğunu sanmıyorum beni protesto edeceksin. Tadımızı kaçıracaksın. Vallahi ama öyle yapıyorsun. Peki. Tamam. Şey... yok yok siz duyun e Tamam ben gidiyorum o zaman <laughs> arkadaşım, bak. Yok yok şimdi ne olay? Nerede oturuyordun sen? Şurada oturuyordun. Oradan etkileniyorsun yani. Tamam. Bir sigara savaşçısı. Şimdi, eee Bana göre saçma sapan bir şey yapıyorsun ama Tamam neyse ben e, hiç kimseyi düşünmüyorum ben bencil bir insanım diyor. Evet doğru öyle yapıyorsun. E geldin benim yanımda duruyorsun ve <laughs> faşizm bu. Oradan etkilenemezsin bile sigaradan. İşte senin bulunduğun bir dünyada ben yaşamak istemiyorum ya biliyor musun? <laughs> mesela gidip gidip şöyle bir şey de yapıyor musun mesela uzaktan mesela orada Öpüşen bir çift var. Onların yanına gidip şey diyor musun? Öpüşüyorsunuz ama ben yapmayalı 10 sene falan oluyor. Yani. Yemek yiyenlere gidip şey yapıyor musunuz? Ben de şeker hastasıyım o yemekten yemiyorum falan filan. Yani. Yemek yiyenle yemek yiyenle öpüşenin ona zararı olmaz mı? Deli misin sen? İnsan, ortak paylaşımdayız. Kanalizasyon diye bir şey var. Öpüşünce de çocuk yapıyoruz. Çocuk, nüfus artıyor diye gidip ona da bozulur bu. <laughs> Nüfusu arttırıyorsunuz, arttırmayın. Faşist. <laughs> Faşistsin. Bak senden kaçmak zorundayım. Çünkü senin gibi insanların çoğaldı. Yani şahsen değil. Siz bir sembolsünüz. Size yakından siz diye hitap ediyorum ama... Onun dışında benim için sen yani sen senin bulunduğun insanların yaşadığı çıkartmayın çıkartmayın çok güzel gidiyor bence ee, biz konuşmaya devam edebiliyoruz senin gibi insanların yaşadığı bir dünya beni deli ediyor bir kere size şeyi anlatayım bu ha hayır onu ben bilemem ben sana git ya da kal diyemem ama otur orada güzel şey bir insanlar uzun süredir böyle bir faşist görmüyorlardı bu nasıl bir şey biliyor musun? Kendi başına duruyorsun hayat. Hayır, hayır. Hayatta kendi başına duruyorsun ve diyorsun ki Allah'ım ben ne işe yarıyorum? Allah'ım ben ne işe yarayabilirim? Ne işe yarayabilirim? Ne işe... Ha, şu herif sigara içiyor. Merhaba. <laughs> Gideyim mi kalayım mı? Herifin hiçbir şeyden haberi yok. Niye gidiyorsun, niye kalıyorsun? Senden bana ne? Ama adama böyle bir sorumluluk veriyorsun. Ya kendi prensiplerinden vazgeçecek, yani sigara içmeyecek sen gitmeyesin diye ama varlığın değerli mi onu düşünmen lazım. Nasıl bir varlığım var benim? Hayattaki varlığım ne işe yarıyor? Hayattaki varlığım birilerinin sigara içmesine engel oluyorsa ben bu muyum? Bunu düşünmen lazım. Sadece gidip insanları sigara konusunda uyarıyorum. Diyorsun ki duman sana kadar gelmez. Olsun görüntüsünden de etkileniyorum. Ya bu nasıl bir şey ya ve toplumda bu kişilerin sayısı gittikçe artıyor. Hayır daha da fazlası var. Bu sigarayla başlayan bir şey. İstanbul çevresinde İstanbul çevresinde 4,5 milyon ton nükleer atık var. Sadece 50 bin tonu belgeli. Bu kıza sorun, acaba haberi var mı? Bununla ilgili bir şey yapıyor mu? Kendisi zehirleniyor nükleer olarak. Çocukları zehirleniyor, herkes zehirleniyor. Hayır, geliyor burada benim sigaramla uğraşıyor. Ama onunla ilgili bir şey yapar mı? Mesela sana desem ki, gel hadi yarın nükleere karşı yürüyeceğiz. Ay gelemem, randevum var o gün. E peki, gel. Gel hakikaten mi? Hayır, uzaktan sigaradan etkileniyor. Yarın gidecek diyecek ya Aa, onu giyme. O be o beni etkiliyor. Zaten bütün bu bok böyle başladı mı? Sen onu giyme. Sen onu yapma. Sen oraya gitme. Sigara içme. Bilmem ne yapma. Ego ile ego ile alakası yok. Bu tamamen %100 obeziteye geçen Amerika'nın ulan ne yapsak ne yapsak neden artık eskisi kadar para kazanamıyoruz sigaradan? Tamam bir tane günah geçisi ilan edelim. Gerisini devam edelim. Bütün sigara şirketlerinin sahibi şu anda ee, yiyecek içecek zinciri ve ilaç zinciri içerisinde bir köşe kaptılar abi. Tamamen aynı şey. Türkiye bir nükleer çöplüktür. Almamamız gereken dünya kadar ilacı alıyoruz ve çocuklarımıza içeriyoruz. Dünya kadar fruktoz içiriyoruz. Her şeyin içinde çocuklara fruktoz veriyoruz. GDO'lu mısır yediriyoruz, GDO'lu mısır şurubuyla yapılan mısır işi şey yapıyoruz. Oradan kadın kalkıyor, benim yanıma geliyor. Büyük bir sosyal sorumluluk anlayışında. Bana diyor ki, karar ver bakalım ben gideyim mi, kalayım mı? <laughs> tamam karşı olabilirsiniz, bir şey demiyorum. Ama yani bu beni deli ediyor abi. Ben hakikaten bu insanların yaşadığı bir dünyada yaşamak istemiyorum. Benim elimdeki koku yapmayan, sarılmış... Ee, i̇çinde hiçbir kimyasal bulunmayan bir kağıttan sarılmış bilmem ne tütününden rahatsız oluyor. Ama aynı bunu yapan Amerika 60'lı yıllarda kalp doktorunu çıkartıp eline sigara verip aha bunu için çok yararlı, kalbe iyi geliyor diye sunduruyordu. Şimdi aynı Amerika'nın e, yetiştirdiği e, Türk hekimlerinden birine gidiyorsun şeyde, Amerikan hastanesi diyor ki Okancım sigara falan. Siktir lan. Aynı üniversiteden eğitim aldın o doktorlar reklama çıkan doktorla. Sana ne oldu ki şimdi? Faşistler ya. Evet. Hadi gideceğim tamam. Okan Bey, ben bir soru sormak istiyorum. Sen kimsin? Buradayım. Neredesin? Mikrofon. Ha, buyurun. Ee, çok belli bir konu üzerinde olacak. Yine ben de sigara ilgili bir şey soracağım ama. Neden sigara içiyorsunuz mesela? Sana ne şu ya? an hayır hayır gerçekten bu belki çok kişisel bir soru olacak ama şu an merak ediyorum. Hiç şeyi düşündünüz mü? İnsanlar neden kapalı alanlarda sigara yasağı koyuyor? Niye? İşte siz hiç düşündünüz mü? Gıcıklık olsun diye. Çünkü eskiden kapalı alanlarda oturuyorlardı. Başkaları sigara içiyorlardı. Bunlar da kendi başlarına oturup ya ulan kimse bize bakmıyor. O zaman ben bakmıyor. size şöyle açıklayayım. Benim bir arkadaşımın astım problemi var. Ve her ne olursa olsun, şu an o da şu an, e, şu an o da burada ve her ne olursa olsun yanında sigara içirtilmez. Ya hiç kimse var. Ya o bilimsel ya olarak aklınız olan mı, insanlar. aklınız mı dondu? Ee, bir duranlık mı yaşıyorsunuz akıl mertebesinde? Yani şuradaki sigara sizi nasıl etkileyebilir? Ben size iki saatte bir takım an şeyler al... arkadaşınızın astımı var. Bana ne arkadaşınız? Benim alerjik astımım var. Senin kullandığın, satın aldığın bütün naylon torbalar, bilmem ne, boklar, püsürler yüzünden... Ben naylon yüzünden, torba kullandığımı bana söylemedim. Bana ne ya? Allah Allah, tipe bak. Be benim de şey, benim senin kullandığın, Yaptığınız satın aldığın, tükettiğin... Oluyor. Hayır değil, tükettiğim bir sürü şey yüzünden ben de alerjik astımım var. Ben de onlardan etkileniyorum. Lafa bak. Ben kullanıyorum demedim. Hayır. Siz kullanıyordunuz. Hayır. Sadece diyorsunuz, sadece hayır. Sadece köşenizde oturup niçin dikkat çekmiyorduk? Barileri birisi bari birisi sigara içse de ben buna karışsam diye didiniyorsunuz yani. Başka bir şey değil. Ayrıca da sigarayı yakmıyorum farkındaysan. Farkında mısın bilmiyorum ama Sosyal medyayla ilgili soru. Tamam. Okan Bey. Arkadaşının astımı varmış. Kendi adına bile konuşamıyor arkadaşım. Benim de çok önemli yerlerde tanıdıklarım var. <laughs> Buyurun.